Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın ikinci gününde Atife Hanım sofrasındayız. Atife Hanım'ın eline koluna sağlık. Mutfakta heyecanlı bir şekilde tüm menüsünü hazırladı. Çay da dahil her şey hazır. Atife ablacığım ellerine sağlık. Mutfakta bayağı heyecanlandı. Son dakikalarda hele.
Evet, <laughs> evet son dakikalarda heyecanlandım ama çok şükür yetiştirdim.
Her şey yetişti. Menün ağır bir menü olarak bulunmuştu ama yetiştirebilirsen dediler ve yetiştirdin.
Yetiştirdim. Kendime güveniyordum, yetiştirdim.
Şimdi öncelikle sana küçük bir sürpriz var. Hemen dış sesten rica edelim Şenay Hanımcığım. Sizden rica ediyorum. Evet, bu mutfakta gelmişti ama yemek yaparken çok heyecanlıydın. Orada vermek istemedim. Bakalım kimden gelmiş? Canım ablam, arkadaşım, yoldaşım, sırdaşım. Her şeyde olduğu gibi bunda da çok başarılı olacaksın. Çünkü en hamarat sensin Ceylan.
Kardeşim çok sağ olsun, Allah razı olsun.
Kız kardeşin.
Hı hı.
Senden küçük mü?
Evet.
Ceylan Hanım'a buradan o zaman bir teşekkürlerini ilet.
Canım bacım, seni çok çok seviyorum.
Evet, ablasını duygulandırdı burada. Evet, şimdi bakalım yorumlar nasıl gelecek? Öncelikle temizliği yorumlayacağız. Şükran Hanımcığım, sabah evi gezdiniz.
Gezdik, evet.
Nasıl buldunuz?
Atife Hanım'ın temizliğini umduğum gibi bulamadım.
Evet, Atife Hanım'ın temizliğini, pardon. Umduğunuz gibi bulamadınız.
Evet.
Neden?
Temizliğini sanki biz geliyormuşuz, geliyoruz da hemen apar topar yapmış gibi geldi.
Üstünkörü bir temizlik miydi?
Evet, evet.
Peki buna nasıl kapıldınız? Nerede ne gördünüz? Buyurun.
Buzdolabında gördüm tutamağında. Lavabonun, mutfakta lavabo, özellikle de çok takıntılıyım. Mutfakta lavabonun iç kısmı. Herhalde sanırım lastik kısmından gelen.
Lava. Lastik kısmına peçeteyi sürersen siyahlık gelir, beyazlık gelecek hali yok orada.
Ama tamam da oradaki lastik siyah değil ki. Oradaki lastik beyaz.
Peki küçücük salona iki tane koca koltuk sığdırdı demişsin.
Evet.
Rahatsız mı etti seni?
Beni rahatsız etmedi ama çok ufak. Nasıl nefes alacak?
Ama ben siz geliyorsunuz diye balkonu açıp içeri katamam. Ne yapacağım?
En azından bir tanesi.
Mecbur bu kadar. Yani siz benim odamın ufaklığına, büyüklüğüne yani şey yapmaya gelmediniz.
Dizaynını mı beğenmediniz?
Birazcık öyle oldu.
Sibel Hanımcığım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini? Buyurun.
Ben de umduğum gibi bulamadım maalesef.
Ne umuyordunuz?
Üzülerek söylüyorum.
Ne umuyordunuz?
Ne umdun?
Ben daha temiz bekliyordum.
Nasıl yani?
Yerdeki pervazlar tozluydu.
Vallahi ben Sibel Hanım buna katılamayacağım. İnan bana dün gece sular yok da bu kaşık kadar suyun içinde 3 kere döndüm sildim. Hele de pervazları sildim yani. Yine bakalım.
Vallahi
Ama şuna katılırım, öbür türlü katılmıyorum. Ekip geliyor oluyor işte bir şey oluyor. Onun ayak tozu olabilir. Ama Sibel Hanım gerçekten yani döndüm sildim, döndüm durdum sildim yani.
peteklerin altındaki böyle süpürgeliklere peçete çektiğimde tozlu geldi. Yani bunu izlediğinizde göreceksiniz, gösterdim.
Peteğin içine mi sürdünüz, yere mi?
Hayır hayır, yerdeki süpürgeliği.
Yani
Peki başka koltukları nasıl buldunuz? Lekeli miydi, temiz miydi?
Koltuklar lekeliydi. Özellikle tekli koltuğunuz açık renk olan lekeliydi ve bir koku vardı. Yani sanki bana öyle geldi. Yani bir kedi
kedi besliyorum. Kedi besliyorum ama onunla bir alakası yok.
alakası da bir koku var. Ağır bir koku var koltukta. Bilmiyorum.
Başka fark eden oldu mu arkadaşlardan?
Başka bir alan var mı o kokuyu?
Ben ilk ben açtım. Kenarlara bakıyordum. Dibini açtım ve pislik de vardı. Koku bayağı bir tıkadı ve elimde de kaldı o koku. Alayım derken koku,
Tamam bakarım belki bir şey. Bak ben siz geliyorsunuz diye ne koltuklarımı sildim ne de yıkadım. Hiçbirini yapmadım. Bir şey dökmüş olabilirim. Ben burada oturuyorum. Ha örtü seriyorum ama burada oturuyorum üstünde. Ama öyle bir şey asla çünkü biz namaza.
ama şöyle açtığınız zaman zaten eğildiğiniz zaman o kokuyu alırsınız.
Tam pislik belki göre ama tamam bakarım.
Asitli bir koku.
Belki bir şey döküm ama öbür türlü asla.
Siz de bakın yani biz
Tamam bakarım.
Evet,
Tamam doğrudur.
öyle tahmin ettik ama
çünkü ben kokuya benim çok hassaslığım vardır.
Doğrudur. Tamam.
Onun kenarı pis alın derken zaten o hepten dağıldı.
Peki Sibel Hanım, siz başka bir şey gördünüz mü evde?
koltuk araları tozluydu. Yani kat yerleri ve çekmeceler tozluydu. Mutfaktaki çekmeceler. İzlediğinizde göreceksiniz zaten. Hani biz bunları kalkın bakın falan demeyeceğiz
Göreceğim. Bakacağım.
Peki Sibel Hanım, temizliğe puan verseydiniz 5 üzerinden kaç puan verdiniz bugünkü temizliğe?
tabii ki. 3 verirdim.
3 verirdiniz. Şenay Hanım, sizden devam edelim. Az önce yorum yaptınız. Başka neler gördünüz evde?
Yukarıda mutfakta ocağın üstündeki şeyler yapışak yapışaktı böyle, hiç silinmemiş, elime yapıştı.
Nelerdi abla onlar?
Aspiratör mü?
O
Davlumbazlar.
Davlumbaz.
davlumbazda yapışıklıklar vardı.
Evet.
Hani bayağı bir yapıştı.
Davlumbazın teli yoktu ama.
Teli yok.
O camda.
Telimiz yok.
O cam şeyi tuttum böyle tozu şey yapayım derken yapıştı elime.
Camda vallahi cam tertemiz. Yok katılmıyorum. Yok Şenay Hanım katılmıyorum size.
Vardı. Özellikle şey yaptım.
Ben katılmıyorum size.
Ve dolabın kenarlarından öyle siyah şeyler geldi. Yani
Sen Atife benden daha temiz değil demişsin.
evet.
Temizlikte Atife seninle iddialaşamaz mı ya da yarışamaz mı?
Hayır.
Evet Atife Hanım, ne diyorsunuz? Böyle düşünüyor musunuz siz de?
Hayır ben katılmıyorum. Şimdi günü hayır
Dünkü evle sizin evin arasında çok büyük bir fark var mı baktığınızda?
ben Şenay Hanım'a hiç katılmıyorum. Hiçbir alakası yoktur. Şenay Hanım gününe oynamış diye, atlatmış, bitirmiş diye öyle düşünüyor.
Alakası yok. Alakası yok.
Hiç sıkıntı yok ama neydi ismi?
Gördüğümü söylüyorum.
Ben Şenay Hanım'a katılmıyorum.
Şenay Hanım'a katılıyorum. Temizlikte Atife Hanım'dan daha iyiydi.
Bakiye Hanımcığım, siz nasıl buldunuz temizliğinizi? Buyurun.
Ben de temizliğini çok net, güzel bulamadım. Temiz bulamadım.
Çok net güzel bulamadınız.
Aynen. Umduğum gibi olmadı.
Siz nerede neler gördünüz?
Dolapların üstlerine baktım. Peçeteyle aldım. Bayağı tozlu çıktı.
Bayağı de lütfen. Hayır, hayır.
Halı çok dikkatimi çekti.
Neyi dikkatinizi çekti halının?
Halı çok temiz gelmedi bana. Ben biliyorsun söyledim, halılara çok takıntılıyım. Kadir Bey.
Peki Atife Hanım'a söyleyin, o size cevap versin. Neresi kir varmış.
Ben size katılmıyorum.
Hayır, asla.
Halıyı açıkça söyleyeyim. Bugün serdim yani. Bugün sabah serdim.
Hayır, halı bana çok net temiz gelmedi. Banyonuza söylerseniz banyonun camı Şeyli geldi.
Banyonun camını ben size açıklamıştım
Aa, söyle
Bayağı.
zaten.
tabii söyle.
Ben banyonun camını açıklamıştım. Biz inşaattan çıktık, o camı taktık. Cam eski bir cam getirdik, oraya taktık.
Ama silebilirdin.
Hayır, anlatabiliyor muyum? Ben mi anlatamıyorum?
Yani kir mi vardı, cam mı eskiydi?
Silebilirdin yani. Kir vardı Kadir Bey. Cam eskiliğini bilemem. Banyoda detaylı temizlik göremedim.
Hı, eski değil, kirli diyor. Banyoda detaylı temiz. Neresinde göremediniz mesela?
Temizlik göremedim.
Bir de yeni çıkmış o banyo inşaattan.
Yani salonda
İnşaattan yeni çıktı o banyo.
inşaattan yeni çıkabilir ama ben detaylı temizlik görmedim yani.
Daha iyi temiz olması lazım. Hani dipten şey
Daha evet
Yok, olmuyor öyle.
yapıyorsunuz ya.
detaylı temizlik olması gerekiyor. Çok aşırı detaylı temizlik görmedim Latife Hanım.
Hayır, tamam. Ben size söylüyorum. Hani diyorsunuz ki böyle.
Ben koltuklara takıntılıyım dedim.
O takıntıyı göreceğim, bakacağım.
Atiye Hanımcığım, benim günümde neler göreceksiniz neler. Kir geldi ki.
Behiye Hanım, ben sizi korkuttum mu?
Ne gibi mesela?
Yo.
Mesela böyle korkuttum mu?
Hayır, hiç de korkmadım. Niye korkayım?
He, Bakiye Hanım sizden
Korkuttum mu?
Hayır.
Korkuttum mu?
korktuğu için mi?
Hayır, hayır, hiç de korkma.
Korkuttum mu?
Ben kimseden korkmam.
Olsun, olsun, insan insan.
Bir saniye, menü olarak mı korkuttuğunuz için
Ben kimseden korkmam.
Korkuttum mu?
temizliğe sarıldı?
Behiye Hanım korkuttu mu?
Hayır.
Çünkü
Ben temizliğe sarılmadım.
Hayır, şimdi menü size ağır geldi diye mi temizliğe mi yöneldi diyorsun
Behiye Hanım.
Yok,
Evet,
vurmak için?
alakası yok.
evet, okey.
Hiç de korkmadım.
Tamam.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hiç de korkmadım.
Yemekler yetişince Bakiye Hanım temizliğe doğru yöneldi.
Evet.
Ama yetişmek önemli de tadı da lezzeti de ona
Bakiye Hanım.
O da önemli.
bakacağız yani. Ne kadar yetişse de.
Yani.
Bakiye Hanım büyük bir iddiaya attı yalnız ortaya. <laughs> Yani korktuğunuz için yemeklere şimdi her şey yetişmiş, laf söyleyemiyorum.
Hayır, ben korkmadım Kadir.
Dur hemen temizlikten bahanemi bulayım.
Yok, korkmadım.
Şurada toz kalmış burada. Atife Hanım da aklına gelmiyor.
Yok, korkmadım.
Gelen kimsenin aklına gelmiyor maşallah.
Okey.
Peki okey.
Korkmadım Atife Hanım.
O zaman yemeklerin tadına bakalım.
Okey. Bakalım.
Eleştiriye açığım.
Yes. <laughs> Come on, haydi bakalım.
Ben hemen çayları getireyim.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.